Zalime korku, ülkesine güç, milletine hizmetkar, vatanına aşık lider geliyor. Ardından yol yürümekten onur ve gurur duyduğumuz lider geliyor. Geleceğin Türkiye'si, Türkiye'nin geleceği için işte milletine sevdalı lider.
Depremin ilk anından itibaren devlet ve hükümet olarak afetzede vatandaşlarımızın yanında olduk. Arama ve kurtarmadan enkaz kaldırmaya kadar yürütülen her çalışmayı yakından takip ettik. Sadece İzmir'in acısını paylaşmakla kalmadık. Dertlerini çözecek adımları da attık. Hamdolsun ülkemiz dünyanın en hızlı, en etkin, en pratik afet müdahale sistemine sahiptir. Avrupa ve Amerika gibi gelişmiş ülkeler başta olmak üzere pek çok yerde yaşanan afetlerin ardından aylarca kendilerine uzanacak yardım eli bekleyen insanların bulunduğunu biliyoruz. Biz ise dakikalar içinde arama kurtarma, saatler içinde yardım, günler içinde enkaz kaldırma faaliyetlerini başlatabiliyor. Yılı dolmadan da yıkılanların yerine yenisini inşa edebiliyoruz. Biz de sizlerle gurur duyuyoruz. İzmir'de de bu mekanizmayı işlettik. Depremzedelerin yaralarını sarmak için gece gündüz çalıştık, çabaladık. Hiç kimseyi aç bırakmadık. Açıkta bırakmadık. Korunaksız, sahipsiz, çaresiz bırakmadık. Kaybettikleri canların ve yıkılan evlerinin acısını yaşayan vatandaşlarımızı iaşe ve ibate peşinde ilave sıkıntılara sokmadan her meselelerini çözdük. Daha önce nasıl Elazığ ve Malatya'da bir yıl gibi kısa bir sürede yıkılanların yerine daha iyisini inşa ettiysek, İzmir'de de aynısını yaptık.
İzmir depreminin ardından da Bayraklı'da yerinde bin üç yüz doksan bir konut ve üç yüz iki dükkan. Rezerv alanda ise üç bin altı yüz kırk dokuz konut ve beş yüz on bir dükkan inşa etmek için hemen harekete geçtik. Böylece Bornova, Eğridere'deki otuz dört köy evi ile birlikte İzmir depreminin ardından toplam beş bin yetmiş dört konut ve üç yüz elli üç dükkan yapma kararı aldık. Bu evleri de bir yıl içinde teslim etmeye başlama sözü verdik. İşte bugün sözümüzü tutuyor ve ilk etap konut ve dükkanları depremzedelere teslim ediyoruz. Kardeşlerim, bizler AK Parti'yiz. Bizler söz veririz, sözümüzü tutarız. Gençler, bu bölgedeki inşaatlardan kalan yedi yüz kırk bir konut ve dükkanı da çok yakında hak sahiplerine teslim edeceğiz. Sadece bu üç mahallemizdeki inşaatların yatırım tutarı ne biliyor musunuz? yedi yüz elli milyon liradır. Rezerv alanda ise bir buçuk milyar lira yatırım bedeli olan üç bin altı yüz kırk dokuz konut ve elli bir dükkan yapıyoruz. Bu alandaki projenin ilk etabını oluşturan üç yüz doksan yedi konutu inşallah yılbaşına kadar tamamlamış ve sahiplerine teslim etmiş olacağız. iki artı bir konutları yüz altmış bin lira, yüz seksen bin lira. Bu arada üç artı bir konutları da iki yüz yirmi bin lira ile iki yüz altmış bin lira arasında bir bedelle sahiplerine veriyoruz. İlk iki yılı ödemesiz toplam yirmi yıl vadeli ödeme planına göre iki artı bir konutların taksitleri aylık yedi yüz kırk liradan, üç artı bir konutların taksitleri ise aylık bin yirmi liradan başlayacak.
Bir başka ifadeyle kira bedelinden bile düşük ödeme tutarlarıyla vatandaşlarımız yeni, konforlu, güvenli evlerine kavuşacaklar. Yeni konutlarının ve dükkanlarının vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Son dokuz yıldır İzmir'de riskli yapı olarak belirlediğimiz yirmi bine yakın binayı yıkmış ve dönüşüm projelerini başlatmıştık. Kentsel dönüşüm projelerini mümkün olduğu kadar rıza ve yerindelik esasına göre yürütüyoruz. iki bin yirmi üç projelerimiz arasında Bayraklı ve Bergama'ya iki millet bahçesi kazandırma sözümüz var. Bunlarla ilgili çalışmaları da hızla sürdürüyoruz. Her fırsatta tekrarladığımız deprem öldürmez, bina öldürür. Gerçeğine uygun şekilde seksen bir ilimizin tamamında riskli binaları belirliyor ve dönüşüme tabi tutuyoruz. Afetlere hazırlık kapsamında seksen bir ilimizde il risk azaltma planlarını bitirdik. Yine bugüne kadar yaklaşık üç milyon konutun dönüşümünü tamamladık.